Merhaba, bugün size erken okuryazarlık becerilerinden, fonolojik farkındalıktan patern okumayı anlatacağım. Patern okuma ne için gerekli? Önce kısaca ondan bahsedeyim size. Ee, çocuklar erken çocukluk döneminde okuma yazmaya geçmeden önce, özellikle birinci sınıftan önce ya da özel gereksinim çocukların ilkokul düzeyinde patern okuma, cümleleri okumaları, cümle takipleri ve göz takipleri için bizim için çok önemli. Şimdi ben size kendi materyalim üzerinden anlatacağım. Fakat siz evde bunun mantığını anladıktan sonra kendinize özel bir materyal hazırlayarak bunu çeşitli şekillerde hazırlayabilirsiniz. Şimdi benim materyalimde renkleri anlatacağım size. Önce renklerle başlayacağım. Siz bunu çeşitli nesnelerle, çocuğunuzun sevdiği farklı karakterlerle de hazırlayabilirsiniz. Patern okuma için önemli olan çocuğun parmağını kullanarak takip etmemesi. Çünkü eğer parmağını kullanırsa biz göz takip becerilerini çalışamayız. Bu sebeple önce çocuğa biz rehber olalım. Kırmızı, kırmızı, siyah, yeşil şeklinde. Sonrasında ise çocuğun gözüyle birlikte takip etmesini sağlayarak tüm nesneleri veya renkleri tek tek okuması. Burada dikkat etmemiz gereken, çocuk okumaya başladıktan sonra belli saniyeler tutmamız gerekiyor. Kaç saniyede okudu, nasıl okudu ya da hangilerini atladı, hangilerinde karıştırılıyor. Bunlar bizim için çok güzel ipuçları olacaktır. Göz takibinde hangi yönlerde zorlandığını bulabilmemiz için. Şimdi küçük bir örnek yapacağım sizin için. Kırmızı, kırmızı, siyah, yeşil, kırmızı, siyah, yeşil, sarı, sarı gibi çocukların akıcı bir şekilde takip ederek bu şekilde çalışmayı yapabilirsiniz. Şimdiden hepinize kolay gelsin.